Memur emekli maaş zammı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında ne kadar olacak? Hem emekliler hem de memurlar son zamlardan hoşnut kalmamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hayat pahalılığına vurgu yaparak, bunu yine biz çözeceğiz demişti. Erdoğan'ın bu sözlerinden sonra çalışmalar başladı. Memur ve emekli zammı için yol gösterici olacak toplu sözleşme görüşmeleri döneminde hükümetin zam teklifi ortaya çıktı. Bu çerçevede Ocak iki bin yirmi dört için zam teklifi yüzde on dört olarak açıklandı. Bu rakama enflasyon farkı da eklenecek. Diğer yandan Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur emekli maaşı için de yeni formül masada. İşte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş memur emekli maaş zammı. Memur emekli maaş zammı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş için ilk rakamlar belirledi. altı milyondan fazla memuru yakından ilgilendiren toplu sözleşme süreci sürüyor. Hükümet kanadının memur zam teklifi ortaya çıktı. altı milyonu aşkın emekli, memur ile hemen hemen iki virgül beş milyon altmış beş yaş, engelli ve evde bakım maaşı alan vatandaşın gözü kulağı toplu sözleşme görüşmeleri için gelecek açıklamalardaydı. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayı için zam teklifi yüzde on dört oldu. İşte memur emekli maaş zammı hakkındaki tüm detaylar. Memur emekli maaş zammı oranları ve hesaplamaları ile ilgili kritik noktalara parmak basıldı. Mete Dirice'nin haberine göre, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem Kamu Toplu Sözleşmesi görüşmeleri ikinci toplantısı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda gerçekleşti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kamu işveren heyeti olarak hükümetin teklifi, iki bin yirmi dört'ün ilk altı ayında yüzde on dört, ikinci altı ayında yüzde dokuz, iki bin yirmi beş içinse ilk altı ayda yüzde altı, ikinci altı ayda yüzde beş olarak açıklandı. Memur zammı ise altı aylık enflasyon farkına ilaveten toplu sözleşme zammı ile belirleniyor, ifadeleri kullanıldı. iki bin yirmi üç yılının ilk enflasyon raporunu açıklayan Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası'nın iki bin yirmi üç yılı enflasyon tahminini paylaştı. Buna göre iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde elli sekiz oldu. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminine göre TÜFE endeksi bin yedi yüz seksen iki virgül doksan beş seviyesine yükselecek. Bu rakam değerlendirildiğinde yılın ikinci yarısı için altı aylık enflasyon oranı yüzde otuz bir virgül doksan iki olarak hesaplandı. Yani bu rakam refah payı hariç Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı olacak. Yine altı aylık enflasyon rakamı olan yüzde otuz bir virgül doksan iki oranı değerlendirildiğinde Ocak ayında memur enflasyon farkı yüzde yirmi dört virgül kırk beş olarak hesaplanıyor. Hükümetin ilk toplu sözleşme zam teklifi yüzde on dört düzeyinde oldu.
Bu rakama enflasyon farkı ilave edildiğinde Ocak iki bin yirmi dört memur zammı yüzde kırk bir virgül sekiz olarak gerçekleşecek. Böylece memur zammı yaklaşık yüzde on daha fazla enflasyonun üzerinde gerçekleşecek. Ocak iki bin yirmi dörtte altı aylık enflasyon rakamlarının kuvvetle muhtemel yüzde otuz otuz beş bandında gelmesi bekleniyor. Refah payı ile beraber emekli zammının tıpkı memur zammı yüzde kırkın üzerinde olması bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine verilen Temmuz zammı yeterli bulunmamıştı. Son günlerde yeni bir zam daha olacağı yönünde iddialar gündemden düşmüyordu. Milyonlarca emekli için az önce müjdeli duyuru yapıldı. on altı milyon emeklinin maaşı bir kez daha değişiyor. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur memur emeklisi, E Y T emeklisi milyonlarca kişinin maaşına ilave zam yapılacak. Son dakika duyurusu yapıldı. Milyonlar sevinçten bayram edecek. Emekli maaşlarına üç bin Türk Lirası, ek zam detayları ve merak edilenler haberimizde. Emekliye ek zam gelecek mi, emekli maaşlarına ilave zam olacak mı sorularının yanıtı uzun süreden beri merakla takip ediliyordu. Milyonlarca emekli hükümetten yeni bir zam beklentisi içine girmişti. Çünkü enflasyon karşısında emekli maaşlarına yapılan yüzde yirmi beşlik zam oranı oldukça düşük kaldı. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağ Kurma Memur Emeklisi ve E Y T emeklisinin beklediği müjde nihayet geldi. Emekliye üç bin T L'lik ek zam için tarih verildi. Peki emekli maaşlarına ek zam ne zaman gelecek? Yeni emekli maaşları ne kadar olacak? Son dakika emekliye ek zam gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Emekli maaşlarına Ocak ayında yüzde otuz virgül Temmuz ayında yüzde yirmi beş olmak üzere iki bin yirmi üç yılı için toplamda yüzde elli beş oranında zam yapılmıştı. Ancak emekliler Temmuz zammı için daha yüksek bir beklenti içindeydi. Milyonlarca emekli vatandaş maaşlarına yapılan zammı az bulurken ek zam beklemeye başladı. Emekliye ara zam olacak mı, ek zam gelecek mi sorusunun yanıtı da son günlerde yoğun olarak araştırılan konu başlıkları arasına girdi. Milyonlarca beklemeyin yüzünü güldürecek karar nihayet verildi. Emekli maaşlarına ek zam için tarih verildi, düğmeye basıldı. yüzde yirmi beş zam sonrası hayal kırıklığı yaşayan emeklilerin gizli nihayet bilecek. Çünkü ilave zaman tam üç bin Türk Lirası olacak. Böyle de en düşük emekli maaşı da on bin beş yüz T L'ye kadar yükselmiş olacak. Milyonlarca emekli için alınan bu yeni karar T B M M'nin açılması ile birlikte devreye alınacak.
Uzun yıllar boyunca çalıştıktan sonra emeklilik hayatının tadını çıkarmak isteyen milyonlarca emekli vatandaş ek zam bekleyerek hükümete çağrıda bulunuyordu. Nihayet emekliler için beklenen o müjde verildi. on altı milyon emekli vatandaşın maaşına ek zam yapılacak. Emekli maaşlarına aradan tam üç bin Türk Lirası olacak. Tarihi ise bir Ekim iki bin yirmi üç olarak belirlendi. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi o tarihte açılacak ve dolayısıyla kanun teklifi de ancak bu tarihte meclise sunulacak. Yapılacak olan oylama sonucunda kabul edilmesi durumunda emekli maaşları da artmış olacak. Emekliler yeni zam için geri sayıma başlarken maaş hesaplamaları da yapılıyor. üç bin T L'lik ilave zam sonrasında en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'den on bin beş yüz T L'ye yükselmesi bekleniyor. Üstelik bu zammın ardından Ocak ayında emekli maaşlarına bir zam daha uygulanacak. Böylece emeklilerin maaşı bir kez daha yükselmiş olacak. Bakan Işıkhan, emekli aylıklarında iyileştirme talepleriyle ilgili olarak da şu bilgileri verdi. Emeklilerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarını aldık ve çalışmaya başladık. Bu zamana kadar ne emeklilerimizin ne de diğer vatandaşlarımızın taleplerine kayıtsız kalmadık, bundan sonra da kalmayız. Tüm imkanlarımızı hatta imkanları daha da zorlayarak gerekeni yapacağımızın bilinmesini özellikle belirtmek istiyorum. Gazeteci Cem Küçük, emekli maaşı zammı ile ilgili dikkat çekici bir yazı kaleme aldı. En düşük tutarı yedi bin beş yüz lira olarak belirlenen emekli maaşı insanları zor durumda bırakıyor. Her şeye neredeyse günlük zam gelirken, ele geçen maaş her gün biraz daha eriyor. Temmuz ayındaki yüzde yirmi beş zam emeklinin sorununu çözmüyor. Emekliler için Ekim ayı gündemi daha da yoğun olacağı için Cem Küçük, T G R T Haber'in sabah haberlerinde çarpıcı emeklilik rakamlarını paylaştı. iki bin iki yılında iki yüz elli yedi Türk Lirası olan emekli maaşları ile on beş gram altın alındığını kaydeden Cem Küçük, iki bin yirmi üçte yedi bin beş yüz T L'lik emekli maaşı ile dört nokta beş gram altın alınabileceğine dikkat çekiyor. En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz Türk Lirası olduğunu hatırlatan Cem Küçük, iki bin yirmi üç Ocak'ta doların on sekiz Türk Lirası yetmiş kuruş olduğunu ve emeklilerin aynı anda yedi bin beş yüz Türk Lirası ile dört yüz Türk Lirası alabileceklerini hatırlatarak, doların Ağustos ayında yirmi yedi T L'ye yükselmesiyle asgari emekli maaşının iki yüz yetmiş beş dolara düşeceğini belirtiyor. Uzmanlara göre alım gücünü korumak için emekli maaşının on beş ila yirmi bin Türk Lirası arasında olması gerektiğini belirten Cem Küçük, Temmuz zammında en düşük emekli maaşının en azından dokuz bin ila dokuz bin beş yüz lira arasında olması gerektiğini belirten Cem Küçük, on beş yirmi bin lira zor gözüküyor ama en azından dokuz on bin lira olsaydı. Ekim'de zam gelecek gibi görünüyor, dedi. Bir kişinin kök maaşı altı bin Türk Lirası ise yüzde yirmi beşlik oran yedi bin beş yüz T L'ye tekabül ediyor.
Zaten bu kişinin maaşı daha düşükse devlet bunu yedi bin beş yüz T L'ye tamamlıyor. yedi bin beş yüz bir Türk Lirası ve üzerinde maaş alanlara zam artışı olmamıştı. Şu anda yüzde yirmi beşlik artış bu kesime yansıdı diyebiliriz. En düşük emekli maaşının artırılması tekrar öngörülüyordu. Burada yedi bin beş yüz Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının on bin Türk Lirası seviyesinde olması gerektiğinden bahsetmiştik. En düşük emekli maaşının on bin Türk Lirası seviyesinde olabileceğini değerlendiriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, mağduriyetin farkında olunduğunu, toplumun tüm kesimi için bir çalışma yapılacağını ve mutlak surette herkesin gönlünün alınacağını ve asıl artışın sene başında olacağını söylemişti.